Evet, Sivas Kangal <laughs> heykeline geldik, buradayız. Abi aslan gibi hırlıyor ya. Yani aslan gibi. V8 makine, V8 motor çalışıyor sanki. Yani korkunç. Abi senin benden bana garezin ne kardeş? Gel. Yani şu kuyruk hareketini anlayabiliyorum. Bu dostluk demek bildiğim kadarıyla ama. Gel. Öbürü gene bize hırlamakla meşgul. Çok da huylandırmayayım ben seni. Nasıl yan gözle bakıyor? Ya tabii ki ayağını yere vuruyor. Demin de vuruyordu ayağını yere. Yani atların beden diline göre okumayı bilmiyoruz tabii ki. Psikolojik durumları nasıl? Senin daha bu ufak olandan. Bunu sevdik bayağı. Evet, görüntü bu. Hepsi bana havlıyor. Burası daha biraz içeride arkadaşlar. Sahibi yok mu? Kardeş selamünaleyküm. Nasılsın kardeş? Sen nasıl bir canavarsın ya? Ama uysal. Beni götürüyor yani. Baksana. Bu da sosyal tabii. Dışarı çıkartıyorsun. Yani şu aslan gibi olan.
Şuradan gidebilir.
<laughs> Hadi bakalım inşallah buradan gidebiliriz. Hey maşallah. Şu çok mu agresif bu havlayan? Öyle mi? O nasıl bir şey abim ya? Bir de şu ikisi çok agresif.
Vay vay vay. Yavruları da bulduk. Sevdik sonunda. Bir tane bu anne mi bu? He. Evet. Gel kızım gel. Evet, ben bağırınca gene agresifleşiyor. Seni bir yakından çekeceğim lan. Sen, gel senden barışalım gel. Şuradaki fena. Demin ufak yavru olanları sevdik, 11.000 liraymış. Bunlar daha pahalı dedi. Abim bu nedir ya? Bunu zaten gören. Şu ne arkadaş ya? Geldiğim o ilk iki tane gittiğim çiftlik fos çıktı. Gerçi atlar vardı. Atları sevdik ama Altın Kangal köpek çiftliği arkadaşlar. Yani oradaki Tarım Bakanlığı'na bağlı olan yerdeki arkadaş özel çiftlikler ilgilenmez dedi. Sahipleri zaten orada olmuyor dedi. Evet, sahipleri burada olmuyor da bakıcıları buradaymış. Aradık. Ziyaretimizi yaptık arkadaşlar. Evet, bu bölümde böyleydi. Yorumlara abone olalım, beğenelim arkadaşlar. Videomuzu sevip okşayalım. Yeni geldiyse kanala abone olalım, çanı açalım. Algoritmamız için önemli. Yorumlarımızı eksik etmeyelim. Görüşürüz.
Çok faydasını görebileceğinizi düşündüğüm ürünlerimden bahsetmek için kısa bir ara arkadaşlar. Çekici Erkek Eğitim Kitap Seti var. Burada 34 müşteri değerlendirmesi varmış. Ancak bu kitap çok fazla sattı ve müşteri memnuniyeti aşırı derecede fazla. Hatta müşteri memnuniyetsizliği yok. Yorumlara buradan ulaşabilirsiniz. İkinci ürün ise arkadaşlar bir video seti. Çok beğenilen arkadaşlar Puaların saha videoları, çekicilikle alakalı konuşmalarını içeren en beğenilen videoların arkadaşlar altyazılı halleri. Burada 4 tane örnek varmış arkadaşlar. Yüz yüze görüşme ya da telefon görüşmesi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada 70 müşteri değerlendirmesi var arkadaşlar. İnsanlar yazmışlar. Gündüz oyun eğitimi var.
Yaklaşık 30 tane ses kaydı yayınladık. 35'te burada müşteri değerlendirmesi varmış. Alanlar yazıyorlar. Ve arkadaşlar WhatsApp VIP koçluğu var. 6 aylık. Bu koçluğun içinde arkadaşlar haftada bir kendi yüzümü de göstererek bir webcam toplantısı yapıyoruz arkadaşlar. Tanışıyoruz. Sorularınızı soruyorsunuz. Varsa mesajlaştığınız kızla mesajlaşmalarınızı yorumluyorum. Bir de katıl üyeliği var arkadaşlar. Burada 137 tane video varmış ve her geçen gün sayıları artıyor. Şöyle kısaca göstereyim arkadaşlar, aşağı kadar gidiyor. Eğer sesli soru gönderirseniz sorunuz içinde özel bir video yapıp katıla yüklüyorum. Ve diğer bir ilgi çekici ayrıcalığıysa her ay Beşiktaş'ta yapılan toplantılara ücretsiz katılım hakkı kazanıyorsunuz.